Tayfun tatile çıktı arkadaşlar. Yeni dostumuz da bugün görevini tamamlamak üzere.
Transportasyon tamam efendim. Kargo uçağı İstanbul'a iniş yaptı.
Güzel.
Para Holding'in kasasına ulaştım. Bu hafta mühimmatların gömüleceği araziler için ihalelere gireceğiz.
Planımız seyrinde devam ediyor.
Yeni dostumuz da yok. Onunla işimiz bitti mi?
Hayır, henüz bitmedi. Beni bekliyor. Teslimatı yapmak üzere. Ayrılmadan önce önünüzdeki zarfları açın lütfen. O iki polis bize bir şekilde değme eğilimindeler. Eğer etrafınızda görürseniz hemen yardımcımla iletişime geçin. Kendi korumalarınızdan bile önce. O halde gidelim. Yeni dostumuzla buluşalım. Silahları alalım. Yeni dostumuz çıktı mı?
Şu an o da hareket ediyor efendim.
Hedef harekete geçti diyor. Kim bu hedef? Ulan sen gene neyin peşindesin?
Bir şey değil baba, iş işte.
Ne işi lan? Sen birini izliyorsun. Peki niye bu birimde değil de sende?
Birimde de var baba.
Emniyet ne zamandan beri böyle Rus yapımı çakma alet kullanıyor?
Ne bileyim baba, bunu verdiler işte. Hadi ben kaçtım.
Buyurun Sayın Müdürüm.
Yüksel. Lan kimi takip ediyorsunuz?
Kime ediyoruz müdürüm?
Benim olan bir işin peşinde. Ona mukayyet ol. Gözünü dört aç.
Siz nereden anladınız?
Ulan onu ben yaptım be. Hadi söyle. Anlat bana.
Müdürüm, sabahtan beri Barca'yı arıyorum ama telefonu kapalı, ulaşamadım. Az önce de Müsteşar Bey aradı. Barca'yı görevden el çektirdim dedi. Ben de neden diye soracaktım ama fırsat vermeden suratıma kapadı telefonu. Bu Barca kesinlik bulun bana bunu.
Amirim.
Hı.
Ya ben size desem mi demesem mi şey yapamadım ama... Ya geçen ölüyor diye korktuğumdan söylüyorum. Dün bir şeyler olmuş. Üç araba adamla çatışmaya girmiş.
Ne? Kim? Nerede?
Bilmiyoruz, anlamadık. Kayıtlara da geçmedi.
Ya bir godoman geldi, böyle makamotosu falan. Komiser onunla görüştü.
Ha. Şeydir o, Müsteşar Bey'dir.
Müdürüm, MKC komiserimin meselesiyle ilgili olduğuna dair bir imada bulundu.
Barca kesinlikle bir haltlar karıştırıyor. Bana hemen bulun onu. Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.